Bugün tocalife:sun'la birlikte bir gün geçireceğiz. Hadi başlayalım. İlk öncelikle bir şeyler yiyelim de evde yumurta kalmamış. O zaman hemen yumurta almaya gidelim. Şöyle şunu giyinelim bir. Şunu da asalım ve hadi gidelim. Geldik. Şimdi şuradan bir tane yumurta alalım. Hop. Bir tane de para alalım. Ay para diyorum ya. Para da çekeceğiz buradan. Telefon alalım. Şu telefonu da alalım. Başka bir şey almayacağız zaten. Arkadaşlar ona bir hediye almayı düşünüyorum. O hayvanları çok seviyor. O yüzden bir alalım hayvan. Yani. Şimdi ona kuş almak istiyorum. Kuşlardan bakalım. Bu çok tatlı. Ay orayı da koymadı. Şimdi kedi de alamam. Şimdi şuradaki hamster çok tatlış görünüyor. Bence bunu alalım. Acaba burada bir hamster alabilir miyiz? Tabii siz buraları gezmeye devam edin. Ben hamster'ı ayarlayayım. Tamam. Şöyle telefonumuzu aldık. Oyuncak aslında bir gerek yok. Yani yok. Yani oynamaz herhalde çocukla. Ay çocukla diyorum ya. Oyuncakla. Hazırladınız mı beyefendi? Hazırladık hazırladık. Şöyle. Nereye koyacağım onu? Yani burada kalsın isterseniz. Sonra alırsınız. Tamam. Bunun yemi ne acaba? Yani yemlerinde şöyle iki tane yem var. Şu daha kaliteli. Bu daha kaliteli. Ama bu birazcık daha pahalı. Yani tamam, bunu alalım. Tabii. Şöyle kalsın içinde. Tamam. Teşekkürler. Şöyle çok tatlış görünüyor. Ay her şey birbirine karıştı. Tamam, bunu alayım. Para da çek. Para da çekelim hemen şöyle. Neyse artık şurada kalsın. Şu yumurtayı bir ödeyeceğiz. Tabii. Yumurtaya yumurta tamam. Hamster'da değil mi? Evet, hamster'da. Ay ay hadi. Hamster'da şöyle. Hamster tamam. Hamster'la birlikte yani yapıyor işte birkaç bir şey. Tamam. O zaman şunu alalım. Şöyle.
Tamam, paramı çektik. Tamam, şöyle alın. Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Bunu poşete koyar mısınız bu ikisini? Tabii koyarız ama şöyle. Ay. Ay. Yumurta yedi ya. Şunları da şöyle koyalım. Şunu çöpe atalım. Telefonu da buraya koyalım. Hı. Hadi gidelim. Tamam, geldik. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buradan bir hediye yapacağız hemen şunu. Şöyle bir hediye yapalım. Şunu elime mi alsam? Ya da dur ya. Şöyle hediye yapayım. İnşallah hayvan boğulmaz. Ya bu hediye yapılmıyor mu? Sanırım fazla büyük. <laughs> Bunu. İnşallah boğulmaz. <laughs> Neyse tamam. Birazcık delik var zaten. Boğulmaz herhalde. Şunu aynı kutuya koyabilir miyiz acaba? Aa, aslında şöyle yapalım. Bunun içine koyalım. Bunları ikisini de içeriye koyalım. Ve buna hediye paketi. Niye olmadı hediye paketi? Hadi ol. Ya dur ya. Şunun içine sığar mı ki? Şu sığdı, bu da sığdı, şu sığmaz. Her türlü onu yapamıyoruz yani. Hadi. Neyse olmuyor arkadaşlar. Bunu zaten böyle de verelim. Çünkü boğulmasın hayvan. Yanlışlıkla bastım. Ya bu benim kendi eşyalarım. Ya bak. Ya sabır ya. Ha. Şimdi buradan bunu şey yaparken bunu buldum. Bu güzel görünüyor. Ondan verelim. Sonra bakalım. Ay bundan verelim. Bu sanırım oyuncak. Şöyle bu ne? Parfüm. Aa, bunu da verelim. Tamam, çok güzel. O zaman bunları da verelim. Sanırım şundan vardı. Şu da çok tatlıymış. Ama onu veremeyiz zaten. Kabul etmez de kendisi. Tamam, şöyle ikinci hediyesi bu da. Buradan da gidelim o zaman.
Şöyle bir tane de kart hazırlayayım. Şöyle. Hadi iyi günler. İyi günler efendim. Eve geldik. Şimdi bunlar onun hediyeleri. Şurada kalsın bunlar da. Şunu da vereceğiz. Şimdi yumurtaları buraya dizelim hemen. Zaten başka yumurta yok. Diğer yumurta. Tamam. Dizmeye hiç gerek yok. Zaten bir iki saat var daha gelmesine. O yüzden şöyle onun hediyelerini buraya koyalım. Yeni telefonumuz da oldu. Şimdi ev üstümüzü giyinelim. Şimdi birazcık daha çalışalım bence. Kapansın. Çalışalım şimdi. Arkadaşlar neredeyse Toca Life sana gelmesine yarım saat civarı kaldı. O yüzden şimdi hemen üstümüzü giyinelim ve çıkalım. Şunun içine koyacağım her şeyi. Telefonunu koyayım. Hı. Şimdi gidebiliriz. Tamam, geldik. Şimdi burada bekleyeceğiz. Burada çalışan yok mu ya? Allah Allah. <laughs> Buradayım da. <laughs> Neredesiniz siz? Şaka şaka. Hı, tamam. Aa, şurada bekleyelim hemen. Şuraya kapansın. Şöyle bunları yere koyalım. Bir tane buradan kahve alalım. Az köpüklü olsun. Ah. Ay, bu olmalı galiba. Cookies, uyan cookies. Ha! Hey. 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 Ah.
Aa, geldi. Niye bu kadar geç kaldın ya? Otobüs beklemekten. Neyse eve geçelim. Pardon. Evet, otobüs beklemek. Uçak diyelim. Sana birkaç hediyem var. Eve geçelim. Tamam. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi sen valizini şuraya bırak. Sana ben şeylerini vereyim, hediyelerini. <gasps> Bu hamster çok tatlı. Ay çok güzel. Elime alacağım. Uy. <laughs> Beğendin mi? Tabii ki de çok tatlış. Şimdi birkaç diğer hediyelerini de vereyim. Nasıl yani? Daha var mı? Tabii tabii var. Sen gerçekten müthiş bir kızsın. Teşekkürler. <laughs> Ay. <laughs> Çok teşekkürler. Yeter. <laughs> Şimdi bu mektup. Tamam, onu bir şuraya koyayım. Bu onun yemi. Resmen çekirdek bu. Neyse şuraya koyalım. Bu da al sen aç. Ben de şuraya koyayım. Şunları da açayım. Wow, bu çok beğendim. Çok güzelmiş. Tamam, şuralarda kalsın. Oy, bu da çok tatlı. Çok tatlı, çok şirin yani. Oo. Kıyamam buna, çok küçükler. Tamam, bu da bir şey işte. Hadi bunu yerine koyayım. Mektubu da sonra okurum. Aa, bu parfüm. Bu parfümü ben kaç aydır istiyordum ya. Biliyorum. Sen nereden biliyorsun ya? Ben bilirim işte. Tamam bakayım. Ay çok güzel kokuyor vallahi ha. Evet. Şimdi buraları bence bir toparlayalım ve gezmeye çıkalım. Ne dersin? Bence güzel fikir. Hadi. Hadi şimdi gezmeye çıkalım. Evet. Bura benim en sevdiğim kafedir. Ya. Evet. Nereye oturalım? Şuralara oturalım bence. Ne istemiştiniz hanımefendiler? Ne alsak? Yani kurabiye çeşitlerinin hepsini getirin. İyiyim buraya. O zaman siz şuraya geçin. Orası küçük, çok küçük olmaz mı? Tamam, oraya geçelim. Ve kruvasan. Tamamdır. Hazırlayayım ben hemen size. Bonibonlu falan, yani bonibonumuz falan var, ister misiniz? Olur. Ha, bir de kahve. Tamamdır. Şöyle.
Bu birinci şeyiniz. Şunu ben alayım. Şöyle. Diğeri. Ay nereye gitti ya? Neyse işte alın. Kahve de hemen vereyim size. Şuradan. Hı. Evet alın. Şöyle ay. Bunu da alayım ben. Nam nam. Çok güzelmiş. Of, mükemmel. Neyse biz gidelim artık. Hadi iyi günler. Görüşürüz. Ay pardon. Şimdi bence kuaföre gidelim. Ne yapacağız ki? Bilmem. Hadi gidelim. Ay pardon. Aa, merhaba. Hoş geldiniz hanımefendi. Ay şapkaymış çıkıyor. Hı. Şimdi ne yapmak istiyorsunuz hanımefendi? Ler. Hadi bakım yaptıralım. Hı, aynen. Tamam. Şöyle. Şöyle suyu açalım. Burada da. Hemen kafanızı bir yıkayalım. Tamam. Şöyle. Tamam. Teşekkürler. Tamam. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay bende kalmış. Bunlar ne? Onlar saç kremi falanlar. Yani bu spreyi sıkayım size. Tamam. Saç kremi de sıkayım. Şöyle. Tamam. Hadi eve geçelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Görüşürüz.